Cihazımız Legend Multi birde. Şu an hassasiyetimiz yirmide. Ufak parazitlenme var sadece. Kapalı ortam olduğundan dolayı. İlk olarak mineralli taşla başlamak istiyorum. Hiçbir tepkisi yoktur mineralli taşa. yirmi beş kuruşla başlıyoruz. yirmi beş kuruşu uç olaraktan en uç sinyal yirmi beş santimden net aldığı yirmi üç santimdir. Gümüş yüzüğümüz. Aynı şekilde yirmi üç santimden net, yirmi beş yirmi altı santimden uç sinyal olaraktan almaktadır. Hassasiyetimiz yirmideydi. Arazi şartlarına göre tabii ki derinlik ortama göre beş santim, altı santim değişmektedir. Şu an bir lirayı deniyoruz. bir T L'yi şu an yirmi sekiz yirmi dokuz santimden net olaraktan, otuz otuz bir santimden de uç sinyal olaraktan görmektedir. yirmi sekiz santimlik başlıklı multi frekansta cihazımızın ayarları bu şekildedir.